Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar dilerim. Öncelikle herkese geçmiş olsun. Şu anda deprem yaşanan şehirler arasında ikamet ediyorum. Ee, bugün konumuz dün itibariyle Personel Tem Daire Başkanlığı Türk Silahlı Kuvvetleri aracılığıyla iki bin yirmi üç yılının ikinci eğitim atamasını gerçekleştiren Deniz Kuvvetleri'nin eğitim katılış tarihleri değişmiş oldu. Maalesef yaşanan depremlerden dolayı, e, bu aksaklıktan dolayı eğitim tarihleri değişmiş oldu. Dün itibariyle Deniz Kuvvetleri Komutanlığı İzmir Poligon e, Merkez Eğitim Komutanlığı'nın eğitim atamasını gerçekleştirmiş oldu ve eğitim tarihini dokuz Şubat'la on iki Şubat arasında e, güncelleyen Deniz Kuvvetleri Komutanlığı bir kez daha güncellemiş oldu. Güncellenen eğitim katılış tarihi on altı Şubat'la on dokuz Şubat arasında olacak arkadaşlar. E, eğitim ataması yapılmış oldu. Bir sonraki eğitim atamalar da e, büyük ihtimalle bir ay, bir buçuk ay sonra sürebilecek arkadaşlar. Çünkü yaşamış olduğumuz, yaşanmış olan e, depremzadeler, e, şiddetli olan çöküntüler, enkazda kalan insanlar, bu çığlıklar bu şekilde devam ettiği sürece eğitimler biraz askıya alınacak arkadaşlar. Herkesin e, sıkıntılı süreçleri yaşanıyor. Eğitim, yeni eğitim katılış tarihi Deniz Kuvvetleri eğitim atamasını gerçekleştiren Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yeni güncel eğitim tarihi on altı Şubat'la on dokuz arasında olacak arkadaşlar. Bugün ayın yedisi, e, ortalama arkadaşlar dokuz ile on gün arasında bir eğitim katılış tarihi gelecek, denk gelmiş olacak. Sizler de hazırlığınızı, gerekli evraklarınızı, gerekli malzemelerinizi hazırlamanız gerekecek. YouTube kanalımızda e, güncelledik arkadaşlar. Videolarımızın arasında gerekli evrakları, gerekli malzemeleri sizler de temin edebilirsiniz. E, olmadığı takdirde biz zaten tekrardan video paylaşacağız arkadaşlar. Eğitim katılış tarihleri bu şekilde olmuş olacak. Diğer eğitim atamalarını e, bekleyen adaylar da biraz beklemiş, beklemiş olacak arkadaşlar. Çünkü maalesef yaşanan Türkiye'de olumsuz olayların yüzüne bu durumla karşılaşan her aday maalesef bu sıkıntılı süreci yaşayacak arkadaşlar. Ortalama bir buçuk iki ay sonra bir eğitim ataması daha gelecek. Belki daha erken gelir arkadaşlar. Kara Kuvvetleri Komutanlığı bir eğitim ataması daha yapacak. Diğer eğitim atamalarını da dahil edecek. Sonra hava kuvvetleri yapacak arkadaşlar. Yani eğitim atamaları tekrardan devam edecek arkadaşlar. Şu anda bu videoyu çekerken bile e, sallanıyor arkadaşlar. E, yani bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnsanlar mağdur olmasın diye elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Atamalar devam edecek arkadaşlar. Sıkıntılı süreçler yaşanabilir ama dediğimiz gibi ülkemize, ordumuza her zaman asker lazım. Bu süreçte yaşanmış olan her sıkıntıyı Allah'ın izniyle atlatacağız arkadaşlar. Ee, anlatmak istediğimiz konu buydu. Herkese hayırlı akşamlar dilerim.